Ayşegül! Dur bir dakika dur. Biliyorum kızgınsın. Bu sefer haklısın, bir şey demiyorum ama eksik biliyorsun.
Bak, bu sefer şakam yok. Ezer geçerim.
İkimiz de biliyoruz öyle bir şey yapmayacağını.
Poyraz, sen bardağı taşırdın.
Ayşegül, in aşağı. Konuşalım, anlatayım sana her şeyi. Bilmediğin şeyler var.
Seni dinlemek istemiyorum. Çekil şimdi önümden.
Çekilmiyorum. Çekilmiyorum. Beni ezmeden şuradan şuraya gidemezsin. Hadi bakalım.
Sen bilirsin.
Ayşegül.
Beter ol.
Abi ben sana çarpan arabanın plakasını aldım. Merak etme, ararız şimdi polisi.
Ya yok yok yok, arama kimseye, gerek yok, ben hallederim, yok.
Görmedi mi seni ya? Dümdüz üstüne geldi resmen.
Ya yok yok yok, ben bilerek çarpıldım. Ben ilk gördüğümde de böyle çarpılmıştım. Demek ki aşkımız kat kat gitgide artıyor. E güzel. Tahtaya vur, tahtaya, tahtaya.
Abi sevgilin miydi o?
Ha, sevgilim ya. Çok seviyor beni biliyor musun? Kıskandı da birazcık. Ondan öyle şey oldu. Oh neyse tamam. Hadi gençler sağ olun sağ olun sağ olun. Hadi. Hadi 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 eyvallah.
Tamam, ben bastırıyorum. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Aa, hayırdır?
Vallahi ben de anlamadım bir şey. Bakteri, virüs bir şey dediler ama.
Lejyonella pnömonisi.
Ha, olur hastanede öyle şeyler, havalandırmadan oluyor.
Hemşirelerden birinde çıkmış. O yüzden herkesten kan örneği istiyorlar.
Tamam tamam Berrin.
Sizi de bekliyorum Ayşegül Hanım.
Tamam, uğrayacağım yanına Elif, sağ ol.
Sen iyi misin bu arada? Canı sıkkın gibi.
Yok yok, iyiyim, bir şey yok.
Ha Ayşegül bu arada bir hasta geldi. Araba çarpıp kaçmış.
Aa, durumu nasıl?
Vallahi kötü. Bütün kemikleri kırılmış.
Ee?
Yani bir görmek istersin diye söylüyorum.
Ben ne anlarım kırık kemikten.
Ama enteresan bir vaka. Bence görmek isteyebilirsin şu odada.
Tamam.
Ah, ah yavrum. Ah, ah yavrum ah. Ah. Ayşegül. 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 Ah.
Bunu da mı yaptın ya? Despina'yı da mı kandırdın?
Ne kandırması ya? Ambulans zor yetiştirdi buraya. Serçe parmağıma kadar bütün kemiklerim kırılmış Ayşegül. üç bin yedi yüz elli altı tane dikiş attılar Ayşegül. Ne kandırması ya?
Kafan kırılsaydı keşke. Şu yaptığına bak ya.
Ayşegül bak sandığın gibi değil. Bak şu. Telefonda bir video var, izle onu. İzle izle onu, videoyu izle. İzle videoyu. Dur, ne yapıyorsun?
Hoşlanmıyor musun benden?
Hoş kızsın tabii ki, çok hoş bir kızsın. İnkar edemem yani. Benim Ayşegül'üm var.
Bende olmayan ne var ki onda?
Kalbini kırmak istemiyorum.
Çoktan kırıldı zaten. Bana Ayşegül'ü anlat.
Hani insan bazen eksik hisseder. Hayatın bir anlamı yoktur. Boştur. Öylesine yaşayıp gidersin işte. Sonra biri gelir, her şey yeniden anlam kazanır. Yeniden doğarsın. Dünyaya daha önce hiç bakmadığın bir gözle bakarsın. Yaşamak için bir amacın olur. İşte Ayşegül o. Beni ben yapan her şey.
Hayatımın anlamı diyorsun yani.
Sadece hayatın değil, ölümün de tek anlamı.
Ağrın var mı?
Biraz toparlıyorum.
Hı. Tam oldun işte. Poyraz Topal. Senin adın da başkadır.
Yani Ayşegül, bütün konular bitti. Şakasını yapacak bir bu konu mu kaldı?
Yalan mı? Topal değil mi senin soyadın? Ha, onu bunu bırak da. Şu Selin'le işler ne zaman bitiyor?
Babasını bulunca
Ne zaman buluyorsun?
kesin bir tarih yok.
Hı. Hadi kalk. Hadi kalk git. Hadi.
Aa,
Hadi hadi. Kalk. Tarih belli olunca gelirsin, yürü.
ya hala mı ya? Hala mı? Hala mı ya?
Hala efendim.
Tamam o zaman bir tane öpeyim. Bir tane öpeyim. Yolluk olsun.
Hadi yemezler hadi.
Ben, ben bir sarılayım o zaman. Ya bir koklayayım koklayayım. Bizimki de can Ayşegül. Bir yerim şişmesin bir sarılayım ya.
Şişerse şişer. Bana ne? Elif Hanım. Poyraz Topal'la ilgilenir misiniz?
Çok ayıp ediyorsun. Elif Hanım değil, Ayşegül. Ben doktor istiyorum, hemşire istemiyorum. Benim acım büyük. Hemşire bana nasıl yardımcı olsun? Acıyor yalnız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.